Rahat yaşama, konforlu yaşam güzel gibi görünüyor değil mi? Ama işin içine din, din girdiği zaman, inanç girdiği zaman işin şekli değişiyor.
Değişik.
Şimdi bir Müslümanın e, ilk başlangıç inancı nedir? La ilahe illallah. Yani biz Allah'tan başkasını ilah olarak kabul edemeyiz. Edemeyiz yani. Bu bize bu konforu sunanlar diyor ki biz sizin Rabbiniziz. Bizim doğrularımızı doğru, yanlışlarımızı yanlış olarak kabul etmek zorundasınız.
Diyor. Tabii tabii hocam.
Bizim yasakladıklarımızı yapmayacaksınız, bizim helal kıldıklarımızı yapabilirsiniz diyorlar. Ama bir Müslüman olarak biz bakıyoruz, Allah-u Teala'nın haram kıldıklarını biz asla bunu caiz göremeyiz. Allah'ın helal kıldıklarını da biz asla haram göremeyiz. Biz bunu gördüğümüz zaman şirk devreye giriyor Ahmet Bey. Şirk devreye girdiği zaman da biliyorsun Yüce Allah-u Teala şirki affetmiyor. Biz bu şirk üzere öldüğümüzde ben benim ahiretim gidiyor ya. Ben dünyalık konfor için niye ben ahiretimi yakayım ki kardeşim ya? Niye ben ebedi cehennemde yanayım ki? Niye ben Allah'a şirk koşayım ki ya? Üç günlük dünya ne, hani ne zaman öleceğimiz belli değil. Çok zaten hayat zaten çok, çok kısa ya. İşte bu yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in fitnesinden sürekli dua etmiştir. Müslümanlara sakının demiştir ya. Deccal yani dijital çağ, Deccal, dijital çok benzer hani kelimeler. Böyle bir zamanda yaşıyoruz. Ben niye Deccal'in kölesi olayım ki? Ben niye şeytanın oğlunun kölesi olayım? Niye ben onu Rab olarak kabul edeyim ya? Ben özgür bir insanım ve ben Müslüman bir insanım. Ben derken hani evet, Müslümanlar için konuşuyorum. Bir Müslüman Allah'a şirk koşamaz. Allah'tan başkasını Rab kabul edemez. Allah'tan başkasını ilah olarak kabul edemez. Göklerin ve yerin mülk sahibi Yüce Allah. Göklerin ilahı ve yerin ilahı Yüce Allah'tır. Göklerin Rabbi, büyük arşın Rabbi Yüce Allah'tır. Böyle bir gerçek bir durum varken sahte Rablere bizim kabul etmemiz demek ahiretimizi yakmamız demektir. O yüzden e, yani insanlara benim buradan mesajım şudur. E, bu çakma Rablik iddia edenlere tabi olmayın. Onların sunduğu e, bu rahat konfor güzel gelebilir ama e, hiçbiri e, karşılıksız değil. Emin olun yani. Hiçbiri karşılıksız değil. Bizim kullandığımız WhatsApp niye niye ücretsiz kardeşim? Hep bunun arkasında yatan şey bizleri kontrol etmek, bizleri yönetmek. Neden bizlere küre dünya, efendim güneşin etrafında dönen bir dünya, uzayda Samanyolu galaksisinde bir hiç olan bir güneş sistemi algısı veriliyor? Neden bizim beyinlerimiz iğdiş ediliyor? Niye niye hipnoz ediliyor? Niye Yüce Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de belirttiği gökler ve yer e, bu evren tasviri yapılmıyor? Yüce Allah-u Teala bize evrenin merkezinde, yeryüzünde bizi yaratmıştır. Bizi yeryüzüne göndermiştir.
E, bu yeryüzü bizim için yaratılmıştır. E, burası çok özel bir mekandır. Ancak bu yeryüzü geçicidir. E, asıl e, hani kalıcı hayat, ahiret hayatı dediğimiz cennet ve cehennemdir. Şimdi Hawking'e sorsan der ki, Hawking der ki uzaya baktım der, cennet diye bir yer yok der ya. Cehennem diye bir yer yok der. Eğer siz modern bilime kabul ederseniz Allah'ın kitabı Kur'an'ı reddetmeniz lazım. İnkar etmeniz lazım. Uymuyor, ikisi farklı inançlar yani.
Uymuyor.
Bizim amacımız, görevimiz etrafımızdaki insanları uyandırmak. Kitle çok önemli. Yani yönetilen bu halkın bir şekilde uyanması gerekiyor. Şimdi bir kitlen yoksa, bu halk uyanmamışsa, yanlış anlama. Yani mesela hilafeti istemek, ya hilafet gelse ne olacak ki? Yani bir altyapı, bir, bir, bir taban yoksa, uyanmış insan yoksa o hilafet bile aslında insanları yöneten başka bir rant haline gelir yani.
Yürümez. Doğru.
Bizim amacımız öncelikle insanlara bu şekilde uyandırmak. E, senin de tabir ettiğin gibi uyanışımızın ana hedefinde Kur'an ve sünnet olmalıdır. Bakın e, Yüce Allah-u Teala Bakara iki yüz elli altıda her kim tağutu inkar eder ibaresi vardır. Tağut kavramı. Tağut kavramı genel bir kavramdır. Sen buna Roma de, küreselci de, elit ailelerde ne dersen de hepsi aynı aslında yani. Hani bu Kur'an-ı Kerim'in belirtmiş olduğu tağut, yani yeryüzünü ifsad edenler, fitne ve fesat çıkaranlar e, ve Allah'ın hükmünün yerine hani beşeri hükümler ihdas edenler, Allah'ın yerine kendini Rab ilan edenler kim olursa olsun biz bunların hepsinin karşısındayız yani. Ben burada e, hani böyle bazı hani söylemler, işte Roma söylemi, efendim küreselci söylemi, bilmem ne söylemi. Hocam hepsi aynı bir. Hiçbir şeyi örtmek, hiçbir şeyi meşrulaştırmak amacımız değil. Tam tersine bunları ortaya çıkarıp ifşa edip biz bunları reddetmekle mükellefiz. Çünkü bunlar yeryüzünü ifsad eden zalimlerdir. Kim ne dersen de yani. Adına ne dersen de bunlar zalimlerdir ve son yüz yıldır Rabbim Allah diyen hani Müslümanlar üzerine büyük bir soykırım vardır. Ve şu an Gazze'de bu yapılıyor. Dünya sessiz, dünya devletleri sessiz. Anlayın artık ya, bu yeryüzündeki siyasal sistem tek elden yönetiliyor. Bunu artık herkes kabul etsin. Buna ne dersen de, tamam mı? Biz bunun karşısındayız Ahmet kardeşim. Amacımız da insanları uyandırmak. Ee, Rabbimiz hidayet verir, uyanır, uyanmaz bir şey diyemem. Ama biz elimizden geldiğince bu doğruları söyleyelim, insanlara anlatalım. Ee, Rabbimiz bize ömür verdikçe bunu yapmaya çalışalım kardeşim.
Evet.